Merhabalar, hoş geldiniz. FIFA 21'in ilk FUT Draft'ıyla karşınızdayım. Bugünkü bölümde FUT Draft oynayacağız ve bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Videoya geçmeden önce hemen aşağıdaki linkten ya da yorum kısmından Futbolik kanalının linkini bırakıyorum sizlere. Futbolik Club kanalı eğer 10.000 kişiye ulaşırsa o kanalda bir adet FIFA 21 çekilişimiz olacak arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve FIFA 21 çekilişine katılma şansını kaçırmayın.
So I'll give you this heart of mine. It means I'm gonna miss you every time.
4-2-3-1 taktiğini seçtim. Şu an oyuna alışma sürecindeyim. Pek iyi oynadığımı söyleyemem ama tabii ki mücadelemizi bırakmayacağız sene boyunca. Çok güzel draftlar, tırmanış serisinin yeni bölümleri bizleri bekliyor olacak. Bakalım nasıl bir kadromuz olacak karşımızda. İlk olarak Messi'yi aldım. Şimdi forvet için ben Yedder Lacazette arasından bir seçim yapmam gerekiyor. Normalde Premier Lig'den gitmek istiyorum. O yüzden çok emin olamadım ama burada Ben Yedder'ı tercih etmek daha mantıklı gibi. Devamında bakalım kim alacağız. Evet, istediğimiz oyuncu Rashford'tu. Kanatlarınızın hızlı olması şu anki oyun için çok önemli. Çünkü kanattan içeri girerken yerden sert pas atarsanız çoğu gol oluyor. Bug'lı gibi gözüküyor, onu söyleyeyim. Gomez de iyiydi ama artık Premier Lig'den gideceğiz. Burada bir Premier Lig oyuncusu yok mu? Evet, yok. 5 hızı var. 82 hızlı şu arkadaşımız Almanya'da oynuyor. Tamam, alalım. Şimdi sıradaki oyuncumuzu seçelim. Velar David Lopez yine Premier Lig'den vermedi. Osmar. Suudi Arabistan'a da gitmeyelim. İspanyol bir oyuncu 54. Çok da fark etmiyor gerçi buradaki tercihimiz. Orada bir yedek olacak muhtemelen oyuncu. Premier Lig'den Sako geldi ama 50 pace'i var. 48. Evet, şu an için çok iyi gitmiyoruz bu draftta. Bakalım yeni oyuncumuz kim olacak? TS Manchester United transfer oldu duyduğum kadarıyla. Andrew Robertson'ı aldım. Bu videoyu pazartesi günü çekiyorum ve dün pazar günü çok dramatik bir mağlubiyet aldı Liverpool. Buradaki tercihim Langley mi olsun, Ramos mu olsun? Langley olsun, hem de Sako ile bağlanıyor şu an için. Ramos olsaydı yeşil oyuncu olmayacaktı. Çünkü Espanyol ikinci ligde gözüküyordu yanılmıyorsam. Ona bir tekrar bakarız. Burada Aurier'yi alıyorum. Bakayım bir Espanyol ikinci ligde miydi? Evet, İspanya 2'deydi. Doğru görmüşüm. İlk 11 olarak çok iyi bir draft geçirdiğimizi söyleyemem. Caballero'yu alacağım ama Caballero kaç yılın oyuncusu gerçekten. FIFA'da değil de PES oynarken bile Caballero vardı. Kepa aldım. Kepa gerçekten çok dramatik bir performans gösteriyor bu sene. Davinson Sanchez karşıma geldiği zaman etkileyici bir oyuncuydu. Onu aldım. Çok fazla oynama fırsatı bulamadım çünkü paket açıyoruz malumunuz. Onu da söyleyelim.
Şimdi. Koscielny FIFA 2008 oynasaydık değerliydi ama şu an için çok bir anlamı yok. Cuadrado'yu alacağım ben burada. Orta sahaya Sissoko geldi. Güzel oldu. Sissoko'yu şöyle koyalım. Hem de yeşil bağlanıyor çoğu oyuncumuzda. Şimdi bir tane sağ kanat, bir tane santrafor, bir tane de Meo lazımdı. Ceballos bunlardan biri. 92 kimyaya ulaştık şu an için. Tamam, Bernardo Silva, Bale. Bale'ı alacağım. Ve son olarak bir forvet lazım bize. Şu an için toparladık yedeklerde. Fernandinho geldi. Matic geldi. Stoper sol tarafı da tamamlayalım. Sol stopere de ihtiyacımız vardı. Bir Premier Lig kadrosu kurduk sayılır. Bir forvet hariç. Diego Jota geçen sene sol forvetti bu oyuncu. Keşke tekrardan sol forvet olsaydı. Onu da alalım şöyle. Şu an için öyle dursun. Bir bakacağız. Bir forvet lazım bize. Mahrez geldi. Mahrez bu sene gerçekten çok iyi. Ruben Neves ihtiyacımız var mı? 61 hızı var. Ceballos yerine koyabiliriz. Ceballos mu acaba? Mahrez'in Shadow kartı var. Bale'ın Finisher kartı var. O yüzden Mahrez biraz daha mantıksız bence. Ben burada Ruben Neves'i alacağım. Mahrez'i her ne kadar çok sevsem de tercihim Ruben Neves olacak. Keşke Mahrez'i alsaydım. Kalecimiz var mı? Lloris mi Cancelo mu arkadaşlar? Ama işte yayında değiliz. Bak yayında olsaydık çözerdik şimdi bu durumu. Fark yaratacak mı Lloris? Yanlış bir tercih büyük ihtimalle ya. Oraya ağır kalabilir. Eğer çok kanat ağırlıklı bir rakip gelirse karşımıza bize problem yaratacak, onu söyleyeyim. Burada Sancho, yani şu an yedek için bir oyuncu almam lazım. Bu en mantıklı Hazard. Çünkü Hazard bu sene gerçekten güzel olmuş. Ve forvetsiz başlayacağız. Tam bir Galatasaray gibi başlıyoruz FUT Draft'ta. Buradan İspanyol tek oyuncu var. Fransız elimizde iki oyuncu var. Portekiz'de iki oyuncu var. Jota'nın kimyası yükseliyor ki bu daha mantıklı gibi duruyor. Evet. Taktiklerimi şu şekilde ayarladım arkadaşlar. Elimizde böyle bir taktik kısmı var. Talimatlara geldiğim zaman bu oyuncuma göbekte kal veriyorum. Bu oyuncuma ataklarda geride kal, merkezi kapat. Buna sadece merkezi kapat. Ataklarda geride kal, ataklarda geride kal. Şu oyuncularıma arkaya koşu yap vereceğim. Neredeydi o? Şuradaydı. Oyuncuma da verdim. Bu şekilde bir talimat ekranımız olacak. Ve şimdi başlıyoruz. Tabii ki bunlar çok fazla değişiklik gösterecekler. Onlara hiç itirazım yok. Ben Yedder'i bağlama şansımız yoktu değil mi? Bir dakika. O çıktı zaten. Şimdi Bruno Fernandes'i geri çekip şöyle bir şey yapacağız. Bir saniye. Yedder kaç kimya alıyor? 5 kimya alıyorsa süper. 4 kimya alıyor. Böyle yapsak 7 kimya alıyor ama Bruno Fernandes düşüyor. Bu daha mantıklı ya sanki.
7 kimya çok daha değerli. Tabii ki başka oyuncumuz var mı düşen? Bir tane 7 kimyamız oluyor. Tamam, bu daha mantıklı. Şöyle başlayabiliriz. Ruben Neves'i çıkarıp Sissoko'yu yere çekeceğiz. Messi'yi de forvet arkasına alacağız. Bakalım nasıl olacak bu draft. Evet, karşımıza gelen ilk kadro bir Premier Lig kadrosu. Lala sağ bekte düşük kimyada oynayacak. Rodrigo forvete düşük kimyada olacak. Sol stoperi Rose düşük kimya. Bence karşımıza ilk maç için güzel bir kadro geldi. Yani bizim dişimize uygun bir kadro geldi. Dediğim gibi oyun alışma süreçlerim benim her zaman uzun sürer ama bakalım göreceğiz. Adam oyundan düştü. Evet, ilk maçta Ronaldo ve Messi'ye karşı oynayacağız. Ronaldo biraz savunulması zor bir oyuncu olmuş, onu söyleyeyim. Tabii düşük kimya oynayacak ama yine de tehlikeli, dikkatli olmamız lazım ilk maç için. Bakalım nasıl bir maç olacak. Rashford, onu geçersek tehlike yaratabiliriz. Geçtik. Sert basım attım. Boş kale golü yaptım 1-0. Bu sert pasları çok kullanın arkadaşlar. R1X benim için bu kombinasyon sizler için farklılık gösterebilir. R2 ile koştuğum için R1X. Eğer R1 ile koşuyorsanız da R2X yapmanız lazım ve bu şekilde golleri bulabilirsiniz. 1-0 öndeyiz. Messi ile geriye bulduk. Şimdi Bruno Fernandes. Topu çıkarmam lazım. Geriye oynadım. Biraz oyun kuralım. Pas yapalım. Ben yedder. Bir alan bıraktı rakip bize. Messi. Messi. Tek top. Offside mi acaba? Verdi gol 2-0. Verdi İtalyan. Ben yedder. Bir taç daha. Tek top. Plase vurur muyuz? Gerek yok. Rakibin ilk düşündüğü zaten bizim plase vurmamızdı. Ben yedder. Biraz greedy oldu. Bomboştum zaten. Pres devam. Çok iyi. Ben yedder. Ortada Messi. Ben yedder. Kaleye vurur muyum? Vurmam. Niye vurayım? Sağ tarafa gittim şimdi. Tek top oynadım ama gereksiz de o pas. Faul. Peki. Kanadı açmamak lazım. Burası boş. Aa, yedik. Benim hatam. Çok fazla pas yaptım ön tarafta gereksiz. Ve kontralar tehlikeli oluyor. Ramos biraz fazla fark yarattı orada.
Arka direğe bir orta. Bravo savunma. Loris. Şimdi bizde bir şans var. Orta sahalar çok çabuk geçilmeye başladı. Bale. Bir daha atmamam lazım. Evet, çok güzel. Messi. Sekende kim var? Bruno Fernandes ve pasını veriyor. Yine Ben Yedder. 3-1'i bulduk. Sissoko. Tek top Sissoko. Çok iyi pas. Messi git. Artık yakalayamasın, Ramos yordu beni. Messi, Messi, Messi. Kaymadı Ramos. İlginç. Ve ikinci maç heyecanında yine bir Premier Lig kadrosuna karşı oynayacağız. Salta FC. Zuma Sokratis ağır ikili var karşımızda. Forvet'i biraz daha böyle ceza sahası için etkili olacak oyuncular. Onları o yüzden ceza sahasına sokmamamız lazım. Bakalım. Bale. Çıkar o topu Bale. Tamam, bizde kalsın. Önemli o zaten. Bu pres bir yerde bitecek. Belki de şimdi bitecek. Ben Yedder. 1-0. Süper vurdu gerçekten. 4 numarasıyla. Baksana şurada. Neyi izliyor rakip? Uf, ne güzel vurmuş. Aldım. Çok güzel. Bale. Tek top. Ben Yedder vurur muyuz? Basacağız topa. Şimdi çekeceğiz. Haydi. Çok güzel. Messi bitir oğlum. Bravo Messi. 2-0'ı buluyoruz Messi ile. Penaltı alırız. Penaltı alırız. Oluruz penaltı olmak. İlk penaltımı kullanıyorum arkadaşlar bu arada. İlk penaltımı da gole çevirmeyi başardım. Rashford'la. Rakibimiz quit mi atıyor yoksa? 12 dakikada çok hızlı başladık ve maçı kazanmayı başarıyoruz. Principe geldi. <laughs> Profesyonel bir oyuncuya karşıyız bu draftta. İtalya'da birçok derecesi olan, geçen seneyi ilk 16'da bitiren bir oyuncu da Principe. Bakalım nasıl bir draft olacak. İlginç. Erken erişimde tabii çok fazla oyuncu olmadığı için Principe'ye karşı oynamak enteresan olacak.
Ha, gerçi onun forması. Ne yapacağız? Ben bekliyorum, o da bekliyor ya. O da start'a basıyor bak sürekli. <laughs> Ya bu oyun. Adam 14-0'mış draftlarda. İlk kez kaybetme durumu var. 1200 kişi önde şu anda. Bak izleyicisi düşüyor benim yüzümden. Kardeşim hadi tamam. Seni üzmüyorum. Atıyorum quit'i bakalım. Ne olacaksa olsun. Lanet olsun. Saatimiz kaldı. Evet, quit'i attım. O da düştü oyundan. Allah'ım ne olur mağlup saymasın çünkü bu mağlubiyeti hak etmedim. Bu mağlubiyeti hak edecek hiçbir şey yapmadım. Of, bu oyun yapacak bir şey yok gerçekten. Bence çok bir şey yok. Paketlerimizi açalım ve dağılalım olaysız. Evet. Çok güzel gerçekten. Martinez. Martinez'in arkasında pek bir oyuncu yok. O yüzden onları da şöyle bir kulübe gönderelim. Son paketimi de açtım. İkinci disconnect'im bu arada. Onu da söyleyeyim. Burada da pek bir şey yok. Direkt geçebiliriz. Çok teşekkürler arkadaşlar ilk bölümü izlediğiniz için. Çok pozitif başlayıp çok da pozitif bitiremedik ama olsun. Önemli olan katılmak. Evet. Şimdi bunu da gönderelim. Defne kalsın. Bu draftların devamı gelecek. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şöyle kendimi tam ekran yapayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan dediğim gibi Futbolik kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü oradaki 10.000 abone sonucunda çekiliş olacak. Aynı zamanda ben de Instagram sayfamda bir çekiliş yapacağım. FIFA 21 sadece oyunun elime geçmesini bekliyorum. Oyun elime geçer geçmez çekilişi başlatacağım ve en yakın zamanda oyunu sizlere vereceğim. Yani çekilişi kazanana vereceğim. Çok teşekkür ederim için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.